Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün benim hakkındaki bilgileri size vereceğim. Mesela kaç yaşındayım, nerede yaşıyorum, nerede doğdum falan. Onların bilgisini vereceğim. Evet, ilk önce kaç yaşındayım? Ben 9 yaşındayım. Nerede yaşıyorum? Edirne'de yaşıyorum ama İstanbul'da doğdum. Ondan sonra ne olabilir? Bir bakalım. Bulamadım ya. Vallahi bulamadım. İstanbul, buraya kaç yaşındayken, Edirne'ye kaç yaşındayken geldim onu cevaplayayım. 6, 7, 7, aynen 7 yaşındayken geldim. Yani İstanbul'da birinci sınıfı okudum, bitirdim. İkinci sınıfı burada devam ettim ve dördüncü sınıfa başladık. Ayrıca evet arkadaşlar, dördüncü sınıfa başladık. Ana sınıfındakiler 1'e, 1'dekiler 2'ye, 2'ye öyle öyle gidiyor. İyi şanslar diliyorum onlara da. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.